Su derinlikleri eşit ve sabit olan K L leğenlerinde oluşturulan dalgaların üstten görünümleri aşağıdaki gibidir. Buna göre K leğenindeki dalgaların niceliklerinden hangileri kesinlikle L leğenindeki dalgalarınkinden daha büyüktür? İki doğrusal dalga arasındaki uzaklık lambda dalga boyudur. Buradaki K üç birim olarak yazarsam buradaki lambda L'yi nasıl yazarım? iki birim olarak yazabilirim. O zaman K'nın dalga boyu L'den kesinlikle büyüktür. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül, bakın bunlar sabit derinlikli ve eşitse su derinlikleri, o zaman hızları aynıdır. Yani buradaki hız da V'dir, buradaki hız da V'dir. Hızları eşitse V K eşittir V L ise dalga boyuyla, yani lambda K çarpı F K eşittir lambda L çarpı F L yazabilirim. Lambda K'mız üç F K olarak burayı yazdık. Lambda L'miz iki olduğu için iki F L olarak buraya yazdığımda F K küçüktür F L gelir. Frekansları K'nın L'den küçükse periyodu daha büyüktür. T K büyüktür T L'dir. Frekansla periyot ters orantılıdır. O zaman periyotları da yine nedir? K'nın L'den büyüktür. Genlikle ilgili e, bilgi yok. Çünkü burada genlikle ilgili bize verilen herhangi bir şey olmadığı için kesinlik yoktur. bir iki doğru, cevap D seçeneğidir.